Arkadaşlar merhaba. Bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Dicetel tablet nedir? Yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Dicetel Pinaveryum bromür içerir. Bu antispazmodik olarak adlandırılan bir ilaç grubuna dahildir ve sizin bağırsak veya safra kanalınıza etki eder. Bağırsak uzun kaslardan oluşan yiyeceklerin sindirilmek üzere geçtiği bir kanaldır. Safra kanalı safranın karaciğerinizden mide sonrasındaki bölüme açıldığı kanaldır. Eğer bağırsak ya da safra kanalı spazm geçirirse veya kuvvetli bir şekilde kasılırsa ağrınız olur. Bu ilaç spazmın ve ağrının rahatlatılmasını sağlar. Dicetel, bağırsak veya safra kanalındaki tıbbi durumlardan kaynaklanan mide veya bağırsak şikayetlerinin rahatlatılmasında kullanılır. Bu şikayetler kişiden kişiye değişmekle birlikte şu durumlarda olabilir. Mide ağrısı veya kramp, ishal, kabızlık veya her ikisi, şişkinlik ve yellenmedir. Dicetel tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Dicetel'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer Pinaveryum bromür veya Dicetel'in herhangi bir bileşenine karşı aşırı duyarlıysanız. Dicetel'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Dicetel'i çocuklarda kullanımı önerilmemektedir. Dicetel'i doğru şekilde almanız önemlidir. Çünkü yemek borunuzu tahriş edebilir. Tabletleri her zaman yemek ortasında alınız. Tabletleri bütün olarak bir dolu bardak su ile yutunuz. Tabletleri ezmeyiniz, emmeyiniz veya çiğnemeyiniz. Eğer yemek borunuzda problem varsa veya midenizin bir kısmı göğüs kafesinize doğru çıkmışsa Dicetel'i yukarıda anlatıldığı gibi doğru şekilde almanız gerekir. Dicetel laktoz yani bir çeşit şeker içerir. Eğer daha önceden doktorunuz tarafından bazı şekerlere karşı intoleransınız olduğu veya bazı şekerleri sindiremediğiniz söylenmişse bu tıbbi ürünü almadan önce doktorunuzla temasa geçiniz. Bu uyarılar geçmişte herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Dicetel'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, Dicetel'in yiyecek ve içecek ile etkileşimine dair bir veri bulunmamaktadır. Dicetel tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Dicetel'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Nefes almada zorluk, yüz, dudaklar, dil veya boğazda şişme gibi ilaca karşı alerjik reaksiyonlarda, kızarıklık, döküntü, kaşıntı veya ürtiker gibi deri rahatsızlıklarında bunların hepsi çok ciddi yan etkilerdir. Eğer bunlardan biri sizde mevcut ise sizin Dicetel'e karşı ciddi alerjiniz var demektir. Dicetel tablet nasıl kullanılır? Yetişkinlerde normal doz günde üç defa bir tablettir. Doktorunuz dozu gerektiğinde günde iki kez iki tablet veya en fazla günde altı tablete kadar artırabilir. Baryum lavmanından önce yalnızca doktor ziyaretinize kadar üç gün boyunca tablet alınır. Normal doz günde iki kez iki tablettir. Dicetel tabletin uygulama yolu ve metodu ise Dicetel'i doğru şekilde almanız önemlidir. Çünkü yemek borunuzu tahriş edebilir. Tabletleri her zaman yemek ortasında alınız. Tabletleri bütün olarak bir dolu bardak su ile yutunuz. Tabletleri ezmeyiniz, emmeyiniz veya çiğnemeyiniz. Tabletleri gün içinde eşit aralıklarla ve her gün aynı zamanda almanız tavsiye edilir. Her gün aynı zamanda almanız hatırlamanıza yardım eder. Değişik yaş gruplarında ise çocuklarda kullanımı önerilmemektedir. Yaşlılarda kullanımı doz yetişkinlerde olduğu gibidir.
Dicetel'in saklanması, diseteli çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Ambalajındaki son kullanma tarihinden sonra diseteli kullanmayınız. Bu tür videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.